Uğur Mumcu ve farklı tarihlerde uğradıkları saldırılarda yaşamlarını yitiren şehitlerin görsellerinden oluşacak platform ve Soğuk Heykel Atölyesi'nin Uğur Mumcu'nun uğradığı saldırıyı temsil eden özel çalışması ziyarete açıldı.
Apansız bir ölüme.
Perşembe günü saat on yedide Karşıyaka Belediye Başkanı Cevat Durak'ın Uğurlar Olsun hashtag ile atacağı tweetle de etkinlik sosyal medyaya taşınacak.
Açmasın güller.
Cuma günü ise Bostanlı'daki Uğur Mumcu Parkı'nda saat on birde anma töreni düzenlenecek. Durak tüm İzmirlileri Karşıyaka Vapur İskelesi yanındaki özel alana davet etti.